Merhaba, Yeşim Buyurgan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dilvin Gerçek Arıcı'nın Prens Çıplak kitabını yorumlamak istedim. Benim için çok değerli çünkü birçok kadınımızı biz maalesef özellikle de son yıllarda şiddet nedeniyle kaybettik. Kaybetmeye de devam ediyoruz. Bu yayın o kadınlarımızın anısına ve tüm yüreği, sevgisi büyük, geniş, güzel kadınlarımıza ithaf olunmuştur. Evet, bu yayında ben Dilvin'in güzel kitabını yorumlayacağım. Ama öncelikle çok hassas bir konu olduğum için kendi yazılarımdan birinde kadınlarımıza verdiğim değerle ilgili başlayayım isterseniz. Bir kadın çok zor gider aslında. Her şeye rağmen kadın yüreğiyle direnir. Hiç kolay değildir duygularını, yüreğini, emeğini bırakıp gitmek. İçi yansa da o sevmeye devam etmekten kolay kolay vazgeçmez. Yaşadığı ilişki içerisinde yalnız kalsa da o sevmeye devam eder. Bir kadın her türlü sarsıntıya dayanır. Öyle bir yürektir ki onun yüreği hiçbir dalgada alabora olmaz. Kadın sevdiği zaman her şeyiyle yüreğinin içine sokarcasına sever. Sevgili Dilvin Gerçek Arıcı'yla bizim kitabının imza gününün öncesinde yaptığımız çok güzel bir sohbet var. O sohbette izlemenizi öneririm. Dilvin Gerçek Arıcı bu kitabı gerçekten çok başarıyla yazmış. Kendisi tüm duygularını da bence kitaba yansıtmış. Kitabın ilk açılışında zaten benim tüylerimi diken diken eden bölüm, eserin kaleme alındığı 2021 yılı boyunca eril şiddetiyle maalesef hayatını kaybetmiş tüm kadınların anısına saygıyla diye başlanıp sadece isimlerinin yer aldığı, belki de burada yer almayan yüzlerce kadınımızın isimleri. Beni en çok etkileyen diğer bölümlerden biri aslında kitabın bitiş kısmı. Çünkü çok sevgili, çok sevdiğim ve hasretle andığım Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözüyle bitirilmiş kitap. Kadınları geride bırakan bir toplum geride kalmaya mahkumdur. Evet, diğer bir hoşuma giden bölüm kitabın başlangıcında çok güzel bir sözle başlamış. Zorladığın her kader en az iki kişiliktir. Kitabın çok beğendiğim bir bölümünü size okuyarak bu yayınımızı bitirmek istiyorum. Aşık olduğu zaman saçmalardı Farilya. Bu hatasını çok iyi bilir, bile bile lades demeye inadına bayılırdı. İşlerini de yoluna koyduğuna göre içi artık yalnızca aşk ve huzurla doluydu. Aşk ve huzur. Birlikte yaşaması en imkansız iki duygu. İlk vurgunu değildi ki acemiliğinden kaybetsin. Bin kez de yaralansa bin birinciye son hız koşarak gitmekti aşk. Aşk kendine uygun olmayanı seçmekti. Kendin olmayan bir dünyayı yaşamak, başüstü çakılacağını bile bile ayakları havada gezmekti. Çekişme yoksa aşk yok. Ne kadar çatışma varsa aşk o kadar çoktu. İçinde somut olarak değişiklikler hissettiren kimyevi bir olaydı.
O kadar yoğun kimyasal bir devinime vücut ne kadar uzun süre dayanabilirdi ki? Buzun eli yakması gibi bir noktadan sonrası zarar verirdi. Güzel çirkin ayrımı değil, aşk bedensel çekimdi. O çekim bir sebebe gerek duymaz, bir gün bir anda bıçak gibi kesilirdi. Çok nankördü aşk. Yaşadığı sürece adamı sünger gibi emer, emer de hevesi geçince eskidi diye bir anda çöpün dibine gömüverirdi. Canı istediği an arkasına bakmadan kapıyı çarpar, çıkardı. Kasırga gibi başlar da tsunami gibi kıyıya atıverirdi sonunda. Sakince uğurlanmazdı aşk. İnsan bir ömür sadece aşk için yaşar. Aşk insanın kanını emmeden bırakıp da gitmezdi. O 3 günlük eğlence için senelerce beklenirdi. Aynı bedende hem çocuk hem kadın olurdu insan aşık olunca. Beklediği tüm yılları o aşka sığdırırdı. Ve tüm bunların ışığında aşk en güzel duyguydu. Farilya da aşk kadınlarındandı. Aşık olmayı aşık olduğundan daha çok severdi. En büyük acıları da, en benzersiz hazları da, en ağır darbeleri de aşkta görmüştü defalarca. Hepsi ne kadar insani duygulardı oysa. İşte bütün saçmalık tam da orada başlıyordu aslında. Sevgili Dilvin Gerçek Arıcı'yı bu harika kitabı yazdığı, hazırladığı için gönülden tebrik ediyorum. Takip ettiğim kadarıyla ikinci kitabını da yazmaya başladı. Başarılar diliyorum. Merakla kitabını bekliyorum. İnşallah tekrar yeni kitabıyla da kanalımda konuk almak istiyorum. Bu yayınımız da bugün sona erdi. Ben Yeşim Buyurgan. Hepinize keyifli, sağlıklı ve mutlu olabileceğiniz günler dilerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.